Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Çok değerli, çok kıymetli, faziletli kardeşlerim, Müslümanlık insanı gerçek insan yapma emir ve tavsiyeleriyle gelmiştir. Gerçekten gerçek bir insan gerçek bir Müslümandır. Gerçek bir Müslüman da gerçekten gerçek bir insandır. Bu gerçekleri çok iyi bilmek ve sonra hayatımızı o insani ve sonra İslami ölçüler içerisinde değerlendirmek çok önemlidir. Batılı ilim adamı Bacon der ki, kitabınıza, Müslümanlığınızın eserlerine baktım, çok beğendim. Ama sizin Müslümanlığınıza baktım, iğrendim der. Niçin? Çünkü biz kitaplarda, Kur'an ve sünnette anlatılan o gerçek Müslümanlığı kavrayamadığımız, yaşayamadığımız, yaşayarak da aksettiremediğimiz, güzel misal olamadığımız içindir. Bunun da imanla ciddi alakası vardır. Onun için bu Ramazan-ı Şerif ayındaki sohbetleri 40 hadis içerisinde kamil müminle alakalı, imanla alakalı hadis-i şeriflere tahsis ettim. Bugün 15 Ramazan ama 40 hadis içerisinden bugün 17. ve 18. hadis-i şerifleri heyetinize aktarmak istiyorum. 17. hadis-i şerif olarak aktaracağım rivayeti Buhari, Müslim, Ebu Davud ve Nesai bize nakletmişler. Ve rivayetin başında Abdullah İbni Amr İbni As vardır. Sahabe-i kiramın Abadile-i Sebasından 7 Abdullah'ından bir tanesi olan Abdullah İbni Amr, fıkıhta aynı zamanda üstad bir sahabidir. Ve işte onun bize naklettiği bir hadisi şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu bize naklediyor. El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Bel mühaciru men hacera ma nehallahu anhu buyuruyor.
Bu hadis-i şerifin baş tarafı 16. hadis-i şerifte geçmişti. İzahını oraya havale ediyorum. Ama hadis-i şerifin devamında Efendimiz Aleyhisselam muhacirin vasfına dikkat çekiyor. Muhacirin niyetine dikkat çekiyor. Hadis-i şerifin meali münifi şöyledir. Müslüman bir başka Müslümanın elinden ve dilinden salim kaldığı, korunduğu kimsedir. Müslüman eliyle ve diliyle bir başka insana, özellikle Müslümana zarar vermez, vermemelidir. Ya bugün öyle mi? 16. hadis-i şerifin izahında buna temas etmiştim. Ama hadis-i şerifin devamında Efendimiz Aleyhisselam muhacirin kim olduğunu anlatırken de muhacir, Allah'ın nehyettiği, yasakladığı şeylerden vazgeçen, Allah'ın yasaklarından emirlerine dönen, Allah'ın yasaklarından emirlerine hicret eden, isyandan itaata hicret eden, münkerden marufa hicret eden, cehenneme götüren yollardan cennete götüren yollara hicret eden kimsedir buyuruyor ki, bu manada hicret ta kıyamete kadar bakidir. Zaten isyandan itaata hicret etmeyene, Allah'ın yasaklarından emirlerine hicret etmeyene, münkerattan marufata hicret etmeyenlere maddeten de cismen de Allah yolunda başka diyara hicret etmek nasip olmaz, olmayabilir. İ'lâ-i kelimetullah için dünyada diyar diyar gezip dolaşma hicreti ona nasip olmayabilir. Ve yine Buhari ve Müslim ile beraber İmam Nesai'nin naklettiği Abdullah İbni Amr tarikiyle bize gelen bir hadis-i şerifte çok tatlı, farklı ve Ramazan-ı Şerif ile de özellikle bağ tahsis alakalı bir rivayette bulunuyor. Enne raculen kâle ya Resulallah eyyül İslami hayrun. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tut'imu ta'ame ve takra'u selame ala men arafte ve men lem ta'rif.
Buhari ve Müslim'in İmam Nesai ile beraber naklettikleri bu hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam'a bir adam geldi. Abdullah İbni Amr naklediyor. Dedi, ya Resulallah, İslam'da hangi amel daha hayırlıdır? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, tanıdığın tanımadığın herkese yemek yedirmek ve tanıdığın tanımadığın herkese selam vermektir buyurdu. Toplumun kaynaşmasıyla alakalı özellikle müthiş bir ifade, gerçek insanı anlatan bir hareket tarzı. Tut'imu ta'am, yemek yedirmek ne kadar önemli. Özellikle bu Ramazan-ı Şerif aylarında iftarda yemek yedirmek, sahurlarda yemek yedirmek. Yukarıdaki hadis-i şeriflerden de anlaşılacağı üzere bunu yaparken de sadece ve sadece Allah için yedirmek. İnnemâ nut'imukum livecihillâhi lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ ayetiyle anlatılan, biz size başka bir şey için değil, başka bir maksat, beklenti için değil, sadece Allah rızasını kazanmak için yemek yediriyoruz ayetiyle anlatılan bu mesele. Tanıdığımız, tanımadığımız herkese yemek yedirmek o kadar önemli ki, hem cömert davranmak, hem onların duasını almak, gönüllerini, kalplerini fethetmek. Ve sonra ve takra'us selame, tanıdığın, tanımadığın herkese selam vermek. İster bu selam aleyküm şeklinde olabilir. Daha çok böyle olması tabii ki evladır. Ama muhatap hangi cümleden hoşlanacaksa, iltifat, amiz ifade, günaydın da olabilir. O ondan hoşlanıyorsa, önemli olan ona iltifat etmek, onun gönlünü fethetmek ve bu mevzuda diğer insanlarla beraber olmaya çalışmak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, tekrar ediyorum, bu hadisi şeriflerinde kaynaşmış bir topluma dikkat çekerek tut'imu ta'am ve takra'us selam ala men arafte ve men lem ta'rif buyurmak suretiyle tanıdığın tanımadığın herkese yemek yedirmek ve herkese selam vermek buyuruyor. Hadis şarihleri bu mevzuda o kadar geniş tahliller yapmışlardır ki üstünde saatlerce durulabilir. Kısaca bu iki hadisi şerifi de bugün 15 Ramazan âli heyetimize aktarmış oldum. 40 hadisten 17 ve 18. hadis-i şeriflerle şu ana kadar 18 hadis-i şerifi arz ettim.
İnşallah ezberlemişsinizdir, ezberlersiniz ve ta en başta geçen ulema zümresine kaydolmak, şehitlerle beraber haşrolmak bu ufka inşallah yükselir ve Allah'ın bu sonsuz nimetlerine mazhar olursunuz. Teşekkürlerimi sunuyor ve Allah'a emanet ediyorum.